Canciğer hoş geldin. Trigonometrinin 28. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların grafiklerini işleyeceğiz. Grafik çizmeyi arkadaşlar öğreneceğiz. Ama aynı şekilde size sürprizim var. Ben size bilgisayar üzerinde grafikleri göstereceğim. Örneğin bu dersimizde sinüs x'in grafiğini ben bilgisayarda GeoGebra programında göstereceğim. Ama sadece sinüs x değil, sinüs diyelim ki 2x, sinüs veya x eksi 1, yani fonksiyonun değişen değerlerine göre nasıl grafiği nasıl değişiyor, dik koordinat sisteminde nasıl bir değişime uğruyor, onları ben size göstereceğim. O zaman hemen arkadaşlar bir önce fonksiyonları nasıl çizeceğiz? Evet, trigonometrik fonksiyonları çizerken nasıl bir yol izleyeceğimizi ben size anlatayım. Ondan sonra bilgisayar üzerinden de ben size grafikleri göstereceğim. Şimdi trigonometrik fonksiyonlar canciğerler biliyorsunuz ki periyodik fonksiyonlardır. Yani x'in belli aralıklarında grafikler kendini tekrarlıyor. Örneğin sinüs x'in periyodu biz bulmuştuk 2pi'di. Demek ki sinüs x fonksiyonu her 2pi'de bir ne olacaktır? Kendini tekrar edecektir. Her 2pi'de bir kendini tekrar edecek. Dolayısıyla trigonometrik fonksiyonların arkadaşlar grafiklerini çizerken önce periyot bulacağız. Periyodunu bulacağız. Diyelim ki sinüs x'in periyodu dediğim gibi 2pi'dir. Evet, uygun bir tanım aralığı seçeceğiz. Niye uygun bir tanım aralığı? Çünkü fonksiyonlar, trigonometrik fonksiyonlar sonsuza kadar periyodik bir şekilde devam eder. Eğer biz herhangi bir aralık almasa bu sonsuza kadar gider anlamına gelir. Eksi sonsuz veya artı sonsuz. Dolayısıyla uygun bir aralık, yani 0 ile 2pi arasında, 0 ile pi bölü 2 aralığında gibi. Tablo çizilerek bazı özel açılar için noktalar bulunur. Aslında bütün fonksiyonların grafiklerini çizerken bunu yapıyoruz. Tablo çiziyoruz, uygun bazı noktalar buluyoruz. Değerler, x'in bazı değerleri için y'nin değerlerini, yani noktaları buluyoruz. Noktaları bulduktan sonra bulunan noktalar uygun şekilde dik koordinat sisteminde birleştirilir. Yani bunu dik koordinat sistemine taşıyoruz ve birleştiriyoruz o noktaları ama uygun bir şekilde. Peki. Örneğin şimdi burada demişiz ki aşağıda verilen trigonometrik fonksiyonların grafiklerini çiziniz. Ben burada sinüs x'in grafiğini çizeceğim.
Ancak bu diğerlerin grafiğini veya buna benzer. Örneğin burada eksiyle çarpmışım burası. Burası eksi olduğu zaman fonksiyonun grafiği ne oluyor? Veya ben buraya x'e bir şeyler eklemişim veya çıkarmışım. Ne demektir? Burada sinüs 4x, x'i buradaki fonksiyonun içini ben bir şeyle çarpmışım. Bu ne demek oluyor? Veya işte ekleme yapmışım. Bu ne demektir? Bunları ben size program üzerinde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şurası x 90 derece. Bunu radyan cinsinden de yazmamız lazım, bilmemiz lazım. Zaten 0 0'dır. 90 derece pi bölü 2'dir. 180 derece pi, 270 derece 3 pi bölü 2 ve 360 derece 0'la zaten aynıdır. Denktir yani. O da 2 pi radyandır. Peki arkadaşlar x yani sinüs x, x değeri 0 iken sinüs 0 nedir? 0'dır. Bu değerleri bilmemiz lazım. Daha önceki derslerde ben bunları anlattım. Nasıl bulduğumuzu birim çember yardımıyla 90'ın katlarını birim çember yardımıyla buluyorduk. Eğer bilmiyorsanız daha önceki ders videolarına bakıp arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Öğrenebilirsiniz. Sinüs 90 evet 1'dir. Sinüs 180 0'dır. Sinüs 270 eksi 1'dir. Ve sinüs 360 2 pi o da ne olacaktır? 0 olacaktır. Yani bu ne demek oluyor? Bu 0'a 0 noktası demektir. Yani orijin. Bak şuradaki orijin. Evet. Peki şu nedir? Pi bölü 2'ye, hadi radyan cinsinden yazalım. Pi bölü 2'ye 1 noktası. Yani x pi bölü 2 iken x pi bölü 2 iken y'si nedir? 1'dir. Haydi yazalım bunu burada. Pi bölü 2. Pi bölü 2. Evet, pi bölü 2'ye 1. Burası şu nokta yani. Bak 0'a 0 şu 0'a 0. Bu pi bölü 2'ye 1 noktası. Sonra 180 yani pi olduğu zaman şurası mesela pi olsun. Pi'ye ne? Pi'ye 0. Evet, pi 0 noktaları yazayım. Sonra 3 pi bölü 2'ye eksi 1 ve 2 pi'ye 0 noktaları. Evet, pi'ye 0 noktası da şu nokta. Sonra 3 pi bölü 2 de şurası olursa 3 pi bölü 2'ye eksi 1. Eksi 1 de şurada bir yerde. Eksi 1 şu nokta olacak. Şurası eksi 1 olacak. Evet, sonra 2 pi'ye 0. 2 pi'yi de şuraya alalım. 2 pi 2 pi'ye 0. Evet. Şimdi noktalarımız hangileri? Şu 0'a 0, pi bölü 2'ye 1, sonra pi'ye 0, sonra 3 pi bölü 2'ye eksi 1 ve şu 2 pi'ye 0. Bunları birleştireceğiz. Peki nasıl birleştireceğiz? Şöyle doğrusal değil. Asla doğrusal değil. Şu ne olacak? Eğimli, yayımlı olacak. Yani şu şekilde Parabolün grafiğine benzer bir şekilde arkadaşlar gelir. Sonra şuradan gelir ve bu şekilde evet tamamlamış olduk. 0 ile 2 pi aralığında sinüs x fonksiyonun grafiğini çizmiş olduk. Bak noktalar ne yaptık? Noktaları bulduk. O noktaları birleştirdik. Dik koordinat sistemi üzerinde. Peki bu aslında eğer ben 0 ile 2 pi, bak mesela burada 0 2 pi aralığı diyecek soruda, tamam mı? Şöyle 0 2 pi aralığı. Eğer demese normal şartlarda bu arkadaşlar şu şekilde ne olur? Gider. Aynen şurası gibi, bak ters S gibi burası değil mi? Bu şekilde yine fonksiyon ne yapacaktır? Devam edecektir. Sonsuza kadar. Negatif yönde de aynı şekilde negatif yönde de bu ne olacaktır? Yine sonsuza kadar devam edecektir. Çünkü periyodik fonksiyonlardır ve belli aralıklarla bu örneğimizde 2 pi aralıklarla ne olacaktır? Birbirini tekrar ede ede x ekseni boyunca sonsuza kadar bunlar gidecektir. Ve eksi 1 ile 1 aralığında hep değer alacak. Çünkü zaten sinüs x hani eksi 1 ile 1 aralığındaydı ya. Eksi 1 ile 1 aralığında bu sürekli ne olacaktır? Kendini tekrar edecektir. Şimdi geliyoruz arkadaşlar GeoGebra programına. Evet, açtım. Şimdi örneğin ben buraya yazayım. Fonksiyonumuzu yazalım. Sinüs x. Bak sinüs x'i yazdım. Evet. Karşımıza geldi. Bak sinüs x. Az önce hani ne yaptık? Sinüs x'i biz çizdik değil mi? 0 ile 2 pi aralığında. Bak 0 ile 2 pi aralığında şöyle ters bir S çizmedik mi? Evet çizdik. İşte şu. Ama bu sonsuza kadar bu şekilde devam eder. Bak 2 pi 0 ile 2 pi aralığında bu şekilde geldi. Ondan sonra hani periyot 2 pi'dir ya. 2 pi daha 4 pi. 2 pi'den 4 pi'ye yine tekrar edecek. Sonra 6 pi'ye kadar tekrar devam edecek. Aynı şekilde bu diğer taraftan da bak eksi 2 pi'den 0'a kadar da 2 pi olduğu için yine burada da fonksiyon aynen burada olduğu gibi ne yapıyor? Kendini tekrar ediyor. Periyodik bir şekilde x ekseni boyunca bu şekilde ne olur? Sağa doğru ve sola doğru. Artı sonsuza ve eksi sonsuza ne yapar? Hep kendini tekrar ede ede bu şekilde gidecektir. Bak bu eksi 1 ile 1 aralığında. Şurası eksi 1'dir. Şurası da 1'dir değeri. Peki. Bak sinüs x bu şekilde. Örneğin bak çok önemli. Çok önemli. Sinüs x diyelim ki arkadaşlar yazdık. Bir de ben buraya diyelim ki artı 1 ekleyeyim veya artı 2 diyeyim. Şimdi ben bu şekilde eğer sinüs x'e Sinüs x'e herhangi bir reel sayı eklersem, bak ben y'ye eklemiş oldum aslında. Buna eklemiş oldum. Yani bu parantezin içine, sinüsün içine eklemedim veya bu sinüse çarpmadım bak. Ekledim buraya. O zaman bu y ekseni boyunca olduğu gibi fonksiyonu, şu sinüs x fonksiyonu, şu gri şey olan, kahverengi olan sinüs x fonksiyonudur. Evet şu. Şu yeşil olan ise sinüs x artı 2 fonksiyonun grafiğidir. Bunu ne yapmış olduk? Y ekseni boyunca olduğu gibi grafiği yukarı taşıdık biraz. Ama biraz derken şuradaki kadar. 2 pi. 2 birim kadar. 2 birim. Bak sıfırdan 2'ye geldi. Bütün bu mesela bu 0. Burası da 2'ye gelmiş olacak mesela. Örneğin şurası 1 idi. Bak 1 idi. 2 birim yukarı gel. Bu 3'e gelecektir. 3'e den gelecektir. İşte bu şekilde biz ne yaptık? Bütün grafiği y ekseni boyunca taşımış olduk. Peki örneğin ben şey yapayım. Şunu ben duplicate yapayım. Yani evet. Eksi diyeyim mesela. Bak eksi dedim. Ne oldu? Şunu kapatayım veya kapatmayayım. Yeşil bak artı 2 idi. 2 birim yukarı taşıdık. Eksi 2 dediğim zaman 2 birim ne yapmış olacağım? Sinüs x grafiğini aşağı taşımış olacağım. Örneğin bu diyelim ki eksi 5 olsun. O zaman 5 birim aşağı gelecektir. Bak sıfırdan 5 birim aşağı gelmiş oldu. Demek ki ben bu sinüsten bağımsız olarak herhangi bir ekleme yaparsam veya çıkarma yaparsam y ekseni boyunca ben grafiği taşımış oluyorum. Ötelemiş oluyorum. Öteleme işlemidir bu. Grafiği y boyunca yani dikey eksende aşağı yukarı bir şekilde ötelemiş oluyorum. Peki şimdi gelelim x'in içinde sinüs arkadaşlar. Sinüs diyelim ki x evet eksi diyeyim. Sinüs x eksi diyelim ki pi bölü 4 arkadaşlar şuradan yazayım. Pi bölü 4. Bak sinüs x eksi pi bölü 4. Bak ne oldu? Ben bu şu diğerlerini kapatıyorum artık. Sinüs x bu kahverengi sinüs x'tir. Şu mor olan da bizim sinüs x eksi pi bölü 4. Yani ben açıya bir şeyler ekledim. X'e bir şeyler ekledim. Yani sinüsün içine bir şeyler ekledim veya çıkardım. Bak ekleme veya çıkarma. Bu ne demek oluyor? Bak pi bölü 4 boyunca eğer işaret eksi ise sağa kaydır demektir. Grafiği sağ, bu burada tam tersi. Az önce artıysa y boyunca yukarı, eksi ise y boyunca aşağı. Ama burada x'in eğer fonksiyonun içinde bir değişim yapacaksam, yani buradaki x'e bir şeyler ekleyip çıkaracaksam, burada x ekseni boyunca negatif yönde, yani burası eğer eksi ise sağa doğru artı yönde öteleme, eğer artı olursa bu sefer sola doğru bir öteleme yapmış oluruz. Peki ne oldu? Bak şuradakine dikkat edin. Bak sıfırdan geçiyor ya. Bu pi bölü 4 kadar ötelenmiş oldu. Bak burası pi.
Pi bölü 4, pi bölü 2. Sonra yine buradan bir açı daha gelecek ve sonra pi. Bak 4'e bölmüş olduk, tamam mı? Şurası pi bölü 2'dir mesela. Yani pi bölü 4 kadar, burası pi bölü 4. Onu demek istiyorum. Pi bölü 4 kadar ne yapmış olduk? Ötelemiş olduk. Mesela daha iyi anlamanız için ben bunu biraz büyüteyim. Diyelim ki pi bölü 16. Bak pi bölü 16. Demek ki biraz daha küçük bir öteleme yapmış olacağız. Bak işte gördüğünüz gibi. Pi bölü 16. Bu nokta pi bölü 16 olacak. Tamam mı? Demek ki hadi ben şöyle aslında artı da yapayım. Onu da görün. Ne olacaktır? Bak gördüğünüz gibi şu kahverengi sinüs x fonksiyonudur. Şu mor olan sinüs x artı pi bölü 6'dır. Artı olduğu için sol tarafa pi bölü 6 kadar ötelemiş olduk. O zaman eğer fonksiyonun içinde bir değişim yapıyorsak can ciğerler, onu x ekseni boyunca sağa veya sola kaydırmış oluyoruz. Peki. Geçiyorum. Evet, sinüs x'imiz burada. Şimdi başka bir şey yapacağım. Ben bunu eksiyle çarpayım. Yani eksi sinüs x diyeyim. Bak eksi sinüs arkadaşlar x. Peki bak ne oldu? Şimdi eksi dediğim zaman bak bütün y'yi, bu aslında y'dir. Fx eşittir sinüs x. Fx eşittir y'dir. Sinüs x de aslında y'ye eşittir. Ben bunu ne yaptım? Eksiyle çarptım. O zaman ben şu sinüs x fonksiyonunu x eksenine göre aslında simetriğini almış oldum. Yani artı olanları eksi yaptım. Eksi olanları artı yaptım. Bak şuradan sinüs x'imiz buradaydı. Ben bunu ne yapmış oldum? Artıydı, eksi oldu. 0 ile pi aralığında sinüs x artıdır ya. Önüne eksi koydum. Ne oldu? Eksi oldu. Ondan sonra pi ile 2 pi arasında eksidir, negatiftir. Ben onu pozitif yapmış oldum. Yani x eksenine göre ne yapmış oluyoruz? X eksenine göre simetriğini almış oluyoruz. Yani x'in üstündeki parçalar x'in altına, x'in altındaki parçalar da grafiğin parçalarından bahsediyoruz. Üstüne gelecektir. Süleyman parçadan bahsetmiyoruz. Grafiğin parçalarından arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi bir de sinüs arkadaşlar şöyle diyelim ki 4x diyeyim. Bak içeriden ne yapıyorum? İçerideki açıyı çarpıyorum. Onu bir reel sayıyla çarpıyorum. Şunu sileyim tabii. Bak şimdi kırmızı olanı görün arkadaşlar. Şimdi bu ne demek oluyor? Ben bunu size söyleyeyim. Biz aslında bunu çarparken periyodunu değiştirmiş oluyoruz. Periyot. Fonksiyonun periyodunu değiştirmiş oluyoruz. Yani buradan şöyle düşünün. Bak buradan buraya kadar 2pi'ye kadar bak geldi, sonra kendini tekrar ediyor. 2pi'dir. Burada ne oldu? Bak geldi şurası işte. Bak şurası.
Bunun periyodunu pi bölü 2 yaptık. Yani şunu yapıyoruz. Eğer biz herhangi bak açıyı, oradaki sinüs x'in içindeki açıyı bir reel sayıyla çarparsak x ekseninde grafiği, bak grafiğiyle oynamış oluyoruz burada. Yani taşma falan değil. Onu ya sıkıştırıyoruz ya da genişletiyoruz. Ya sıkıştır ya da genişlet. Tamam mı? Örneğin ben bunu 4 yaptım. Bak 4 yaptım. Ne oldu? Bu sıkıştı. Fonksiyon ne oldu? Sıkıştı. Peki ben bunu küçük bir değer yapayım. Küçük bir değer yapayım. Örneğin 1 bölü, bak 1 bölü diyelim ki 4 yapayım. 1 bölü 4 yapayım. Evet. Veya 1 bölü 2 yapayım. Bak 1 bölü 2 yaptım. Evet görün arkadaşlar. Bak şu kahverengi neydi? Bizim sinüs x fonksiyonumuzdur. Şu kırmızı ise sinüs 1 bölü 2x'tir. Bak ne yaptık? Bunu genişlettik. Bak 2 pi iken periyot burada ne oldu? Burada 4 pi oldu. Bak geldi buraya kadar geldi. Sonra tekrar kendi tekrar edecek. Yani ya genişletiyoruz ya da sıkıştırıyoruz. Ya genişletiyoruz ya sıkıştırıyoruz. Eğer açının, fonksiyonun içindeki değişkeni reel sayı ile çarparsak. Bak topladığımızda veya çıkardığımızda öteleme yapıyoruz. Ama çarptığımız zaman onu ne yapmış oluyoruz? Onu arkadaşlar genişletiyoruz veya daraltıyoruz. Peki. Bu da anlaşıldığına göre öyle umuyorum. Anlamışsınızdır arkadaşlar. Benim öğrencilerim zeki olur. Sinüs arkadaşlar x ama önünde ben bütün fonksiyonu bir sayıyla çarpmak istiyorum şimdi. Bak çarptım. Şimdi turuncu geldi. Turuncu rengimiz arkadaşlar. Bu sefer bak periyot değişmedi. Hani periyodu değiştiren şuradaki x'in katsayıydı ya, ben değiştirdim mi? Hayır. Bak yine geldi 2pi'de tekrar ediyor. Ama ben bunu y ekseni boyunca bu sefer sıkıştırıp ne yapıyorum? Genişletiyorum. Y boyunca, yani şuradaki noktayı, bir noktayı şöyle düşünün. Çekin ve uzatın. Bak uzatmış olduk buraya kadar. Anlaşıldı mı? Aynı şekilde burayı da. Bu 5'tir mesela. 5 olduğu için yani mutlak değerce büyük olduğu zaman genişliyor. Eğer ben yaymak istiyorsam, öyle şöyle bastırmak istersem o zaman bunu mesela ne yapacağım? Bunu siliyorum. 1 bölü, bak 1 bölü diyeyim. 1 bölü 2 diyelim. Örneğin. Evet. Bu sefer ne olacak? Basık olacak. Hemen basıyorum. Bak basık oldu.
Gördünüz mü? Bak 1 bölü 2. Diyelim ki sinüs 90 pi bölü 2 1 iken 1 bölü 2 1 bölü 2. Bak burası 1 bölü 2 olacak. Yani fonksiyon ne oldu? Biraz basılmış oldu. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Aslında bütün fonksiyonlar için arkadaşlar bu tür şeyler geçerlidir. Ama tabii her fonksiyonun kendine göre özel durumları vardır. Sinüs fonksiyonu da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Peki. Şimdi şunu bir açayım. Gelelim arkadaşlar sorumuza. Bak sinüs x eksi sinüs x, sinüs x eksi pi bölü 2. Bak bütün bunları grafik üzerinde ve program üzerinde nasıl değiştiğini ben size ne yaptım? Anlatmış oldum. O zaman ben burada hani keseyim. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Kosinüs x'i, tanjant ve kotanjant x'i de diğer videolarımızda arkadaşlar anlatmış olacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can ciğerler.